Yayınıma hoş geldiniz. Rus ordusuna bağlı zırhlı araçlar çok büyük zararlar görüyor. Ruslar böyle bir şey beklemiyordu gerçekten. Ormanlık alanlara sakladıkları zırhlı araçları neler tespit ediyor? Ve anlık istihbaratla Ukrayna topçularına kim işaretliyor? Bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'nin teknolojik olarak bir istihbarat verdiği ortada. Ama yöresel ve yerel anlamda yapılan tespitler ve anlık atışlarda bu kadar muazzam bir eşgüdümün oluşması daha önce yapılan bir çalışmayı gösteriyor. Bu da SİHA bayraktarların sadece ateş açtığını değil, artık SİHA bayraktarların hedefleri lazerle işaretleyerek milimetrik atışlar için Ukrayna topçularına bir nevi pas atması gibi. Ukrayna topçuları ne yapıyor? Ukrayna topçularına sadece atış yapmak, yani gol atmak kalıyor. SİHA bayraktarlar hem istihbari anlamda hem düşmanı tanıma ve onların ormanlık alanların içerisine bile saklandığı alanları yüksek çözünürlüklü kameralarıyla tespit etmeleri açısından çok stratejik konumdalar. Tabii ki bu durum Rusya'yı rahatsız etti. Rusya ne yaptı? Polonya'dan askeri sevkiyat getiren araçları vurmakla tehdit etti. Aslında bu 3. Dünya Savaşı'nı bir nevi kaşımak gibi. Öyle bir durumla karşılaşıyoruz ki Rusya'nın artık elinden çıkan, Ukrayna ordusunca ele geçirilen tank sayısı inanılmaz derecede fazla. Yani Ukrayna ordusuna tank desteği geldi. Tabii ki bu daha önceki Sovyet yapımı tanklara sahip olan NATO'ya katılan veya Avrupa Birliği'nin üyesi olan ülkelerden ne yapıldı? Tank desteği geldi. Ama unutulmamalıdır ki Rusya en büyük desteği aslında düşmanından aldı. Çok sayıda zırhlı ele geçirdi. Belarus'a yakın ülkeler sevkiyat yapmaya başladılar. Baltık ülkeleri, Soğuk Bloku ülkeleri de aynı şekilde eski Soğuk Bloku ülkeleri de tank sevkiyatlarını yapıyorlar ama Finlandiya Leopard tanklarını Rusya sınırına sevk etmeye başladı. Durum şaka değil. Rusya Finlandiya'nın da NATO'ya katılımına karşı ve Finlandiya Leopard tankları şu anda Finlandiya sınırına doğru gidiyor. Bu durum NATO'ya katılmak isteyen ülkelerin de kıpırdadığını, Lukashenko'nun özellikle Belarus sınırına Belarus ordusunu yığması adımları da bunun bir göstergesi. Çünkü NATO Belarus sınırında ne yapıyor? Tatbikat yapıyor. Belarus'a parmak sallanıyor. Yaptığını çekeceksin, cezanı çekeceksin diyorlar resmen.
Ukrayna ordusuna ait bir helikopter şu anda Rusya'nın kontrolünde olan Donbas bölgesinde uçuş gerçekleştiriyor. Tamam da helikopterin bu kadar alçaktan uçuş yapması büyük risk değil mi? Çünkü hava savunma sistemleri veya bir manpadse bile zarar görebilirler. Bu konuda Ukrayna, evet, hava kuvvetlerine bağlı helikopterler Donbas hattında düşmana karşı saldırıya geçiyorlar. Bu karelerde işte o görüntülerden birkaç tanesi. Bakın SİHA izliyor. Evet, SİHA izliyor. Topçular milimetrik atışlarla hedefleri yok ediyorlar. Bu görüntülerde o görüntülerden gerçekten büyük kayıp vermelerinin nedeni bu. Ruslar çuvallıyor. Ruslar çuvallıyor. Bayraktarlar Yılan Adası'na fena taktı bu ara. Yılan Adası'ndaki bir karargah vuruldu ve Ruslar zayiat vermeye devam ediyorlar. Yılan Adası'na bir de uçak savar sistemi vuruldu. Şimdi bir haber var Gagavuzya'dan Rusya'ya destek. Moldova'da Türk halklarından olan özerk Gagavuz Devleti'nin lideri Irina Vah, George kurdelesinin kullanımını yasallaştırıyor. Evet, bu kurdele Moldova'da yasak. Rus ordusunun geleneksel bir sembolü ve Rus İmparatorluk armasının renklerini taşıyor. Burada aslında stratejik bir adım atılıyor. Gagavuz Türklerinin Rusya'yı sevdiğinden değil. Burada olası bir işgalde büyük bir tahribata ve Gagavuz Türklerinin büyük bir tabii ki zarar görmesini engelleme çabaları var. Evet, bu bir gelenek. Burada özellikle Rusya'nın daha önceden Slavik bir ağırlığı var ve bu konuda da Gagavuzya çıkarına göre davranıyor. Yani olası bir yıkımda Gagavuzya'nın dağılmasını ve tamamıyla yok olmasını engellemek için stratejik bir adım atıyor. Şimdi sarı renkte olan haritalı olan bölge değerli izleyenler, son günlerde çok duyduğunuz Transnistria. Bu bölgede 4000 tane Rus askeri barış gücü olarak, yani sözde barış gücü olarak görev yapıyor. Özellikle Rusların bu hattan Transnistria bölgesinden Moldova'ya, evet Moldova'yı işgal adımına başlayacağı ve böylelikle evet bu işgal adımıyla birlikte bu bölgeden Odessa'ya ve Ukrayna'ya saldıracağı söyleniyor. Neden? Özellikle bu bölgeden ele geçirip Ukrayna'ya buradan cephe açtığı zaman bir batıdan gelen yardımları kesmek için önemli bir avantaj elde edeceğini düşünüyor. Arada mesafe fazla olsa da bir nebze böyle bir planı var. Ukrayna ordusunun burayı da korumak için bir cephe açacağı için Doğu cephesinde zayıflayacağını düşünüyor.
Özellikle Kiev hattına da Belarus'u saldırtarak Ukrayna ordusunu iyice kuvvetten, çaptan düşürmeye çalışıyor. Böyle bir strateji var. Şimdi şöyle bir sıkıntı var Rusya için. Burayı nasıl savunacak? Çünkü uzak bir bölge. Helikopterlerle veya uçaklarla indirme mi yapacak? Bunun lojistiği de söz konusu. Ukrayna ne dedi? Oldu bitti olursa Transnistria bölgesine girerim. Gerçekten Rus askerlerini pert ederler. Rus askerleri kaçacak delik arayamaz. Özellikle Rus askerlerin aileleri için tahliye kararı çıkmış. Rusya buradaki sözde barış gücü askerlerinin tahliyesine, yani ailelerinin tahliyesine karar vermiş. Yani Donetsk'i nasıl boşalttıydılar aileleri? Aynı gibi burada, yani ortalık karışacak gibi. Ama plan ne? Plan nereden girmeyi düşündüğü, özellikle demin de dediğim sevkiyat yapıp yapmadıkları, hava sahaları kapalı, Moldova ordusu çok güçsüz. Yani direnecek durumu yok. Ama Moldova dedi ki Romanya ile birleşirim, NATO'yu karşına çıkarırım dedi Rusya'ya. Rusya bunu dinler mi? Bu bölgede defakto bir bölge kurup Ukrayna'ya saldırmak da isteyecektir. Moldova'da Rusya'nın işi zor ama imkansız mı bilmiyoruz tabii ki. Bunu sahadaki gerçeklik gösterecek. Ama şu var ki orada Gagavuzya kendisini sağlama alıyor. Yani olası bir saldırı, olası bir tahribattan ülkesini korumaya çalışıyor. Fransa, Sezar marka kundağı motorlu obüslerden Ukrayna'ya gönderiyor. Namlu uzunluğu 52 kalibre olan 18 mühimmat taşıyabilen, ateş hızı dakikada 6 atış olan Sezar, tüm NATO 155 mm topçu mermilerini kullanabilme özelliğine sahip. Yani mühimmat yönünden avantajlı bir durumu var, bu yönde seçildi gibi. Bu da tabii ki Ukrayna'nın işini kolaylaştıracak. İşte bu obüslerde özellikle güç kazandıracak. Evet, güç kazandıracak Ukrayna ordusuna. Topçu sistemlerini gördüğünüz ne kadar etkili. Ukrayna'da bunlar çok belirgindi. Şimdi de gördüğünüz gibi bu kareler her şeyi anlatıyor. Etkili ve sahada oyun değiştirici bir rol üstlenecek bu obüsler. İngiltere'de özellikle Lviv hattından demiryolları tahrip edilerek Ukrayna ordusunun batıdan doğuya sevkiyatını, askeri aldığı yardımları cephe hattına aktarmasını durdurmak ve yavaşlatmak isteyen Rusya'nın hem trenleri çalıştıran elektrik santrallerini hem de tren yollarında vurduğuna da varsayarsak, İngiltere mühimmatları doğuya taşıyabilmek için Malloy T-150 dronları gönderecek. Bu dronlar bir nevi nakliye dronları. 68 kilo taşıma kapasitesine sahip dronlar ön hatlardaki birliklere ağır teçhizat teslim etme yeteneğine sahip. Ayrıca torpido taşıyabilme özelliklerine de sahip olacaklar. Yani İngiltere düşünüp taşınıyor. Gerçekten Özellikle bu rakamları, bu adımları, bu stratejik askeri adımları atıyor. Rusya karşısındaki ordunun gitgide yeni silahları kullanmayı öğrenen, cephede iyice deneyim kazanan ve yeni NATO silahlarıyla kendisine büyük bir tehdit olduğunu görüyor. Yakında İngiltere taktik nükleer Ukrayna'ya verir mi? Aklımıza her şey geliyor. Gerçekten oyun değiştirici bir durum olur. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek? Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.